Merhaba arkadaşlar, Futbol Havası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Beşiktaş'ın kalesini koruyan genç yetenek Ersin Destanoğlu'nun hikayesini ele aldık. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya devam edelim. 1 Ocak 2001 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Ersin Destanoğlu futbola Bayrampaşa Spor altyapısında başladı. 2012 yılında Beşiktaş'a karşı gösterdiği performans ona Fulya kapılarını açtı ve siyah beyazlı ekibe katıldı. Süper Lig'de ilk maçına Beşiktaş'ın Antalyaspor'a 2-1 yenildiği maçta çıktı. Beşiktaş'ın Liverpool'dan kiraladığı Karius bu sezon bekleneni veremedi. Yaptığı hatalarla yönetimi ve taraftarı çok sinirlendirdi. Beşiktaş yönetimi Alman kalecinin sözleşmesini tek taraflı feshetti. Geriye kalan 8 haftada da kale Ersin'e kaldı. Beşiktaş taraftarı Ersin'i çok sevdi ve ona çok güvendi. Bu sezonda da kaleci transferi yapmayan Beşiktaş kaleyi Ersin ve Utku ikilisine verecek. Fiziğiyle ve stiliyle Bayern Münih'in kalecisi Neuer'e benzetilen genç kaleci aynı zamanda Alman kalecinin de hayranı. Beşiktaş'ın genç yıldızı koronavirüs nedeniyle verilen arada Avrupa'nın önemli kalecileri ve özellikle Neuer'in videolarını izliyor. Ersin'in Beşiktaş ile 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. 1.95 boyunda olan ve ayaklarını iyi kullanan genç eldivenin piyasa değeri ise 50 bin euro. Evet arkadaşlar, Ersin Destanoğlu'nun hikayesini benden dinlediniz. Ersin'e bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da bir dahaki videoda hangi futbolcunun hikayesini yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.